Yani hayır, hafızayı kaybettik.
Kötü aşı mı yaptırdı bunu? Hı hı.
Alzheimer olmuş bir milletiz. Geçmiş
Unutuldu, bitti.
unutuldu, bitti. Bitti. Ve bunun en önemli müsebbibi yazının katlidir. Peyami Safa'nın müthiş bir lafı var. Milli kütüphanesine girip de tek kelime okuyamadan çıkan biricik nesil yeryüzünde.
Alzheimer olmuş bir millet diyorsunuz hocam.
Millet. Düşünün ne devrimler görmüş dünya. Sovyet devrimini görmüş, Çin devrimini görmüş. Hiçbirisinde yazıya dokunmadılar. Hiçbirisinde.
Önemli.
Japonlar için de Çin yazısı yabancı. Koreliler için Çin yazısı yabancı. İran için, Farslar için Arap yazısı yabancı.
Ama dokunmadı.
Niye? Bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü?
Evet, cevapsız kalıyoruz. Niye Yusuf Kaplan? Lütfen siz de ekleyin.
Hayır hocam söyledi. Bence yeter.
Niye yani? Bayram değil, seyran değil diyor.
Hayır ya şimdi şöyle.
Yani her şeyi söyleyemiyoruz ama hocam söylüyor işte. Yani niye?
Türkiye'nin yeniden istiklaline kavuşması yazının değiştirilmesine mi bağlıydı?
Büyük soru.
Bitti. Bence burada bitir.
Türkiye'nin yeniden bağımsızlığına kavuşması yazının, alfabenin değiştirilmesine mi bağlıydı? Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Tanpınar da başka bir yerden bir eleştiri getirir bu meselelere. Doğu'nun en güzel giyinen milleti, ki Teoman Hocam bu akşam inanılmaz bir zerafetle ve kıyafetle burada, son derece uyumlu. Tanpınar şöyle diyordu. Doğu'nun en güzel giyinen milleti bir anda çırılçıplak ortada kaldı. Şimdi hocam bu sizin alfabeyle ilgili yaptığınız tespite çok yakın bir tespit. O da başka bir yerden yapıyor. Tanpınar da başka bir yerden meseleyi yakalıyor. Dolayısıyla burada bu Alzheimer olmuş topluma tekrar kodlarını hatırlatmak gerekiyor. O zaman mesajlarınızı ve hatırlatma yöntemlerinizi alalım kısaca.
Beşerde gen neyse, beşerde insanda yazı odur.
Bitti. Bence konuşma. Programı burada bitirebilirsin.
<laughs> Beşerde
Son cümle.
Gen neyse, gen bize beşeri kalıtımımızı veriyor.
neyse, evet.
Atalarımızdan kalıtım unsurlarını açıklayan bilimdir genetik.
Hı hı.
Genlerle bunu alıyoruz. İnsan ise mirasını yazıyla sürdürür. Medeniyet yazı üzerine kuruludur. Ve yapacağınız en büyük katliam budur. Biyolojik soykırım da mümkündür. Orada her zaman için kılıç artıkları olur. Kültür soykırımı kesin kes bitirir.